Emir Sultan'ın hayatı. Emir Sultan'ın asıl adı Seyyid Şemseddin Muhammed bin Ali el-Hüseyni el-Buhari'dir. Rivayete göre 7. göbekte Hazreti Muhammed'in soyuna ulaşan, Emir Külal adıyla tanınan Seyyid Ali isminde Buharalı bir mutasavvıfın oğlu ve veli bir kişidir. Emir Sultan'ın 1368-69 yılı civarında doğduğu tahmin edilmektedir. Çocukluk yılları hakkında bilgi bulunmamakla birlikte iyi bir tahsil gördüğü söylenebilir. Bizzat kendi ifadesine dayanılarak yazıldığı söylenen menakıbnamelerin birçoğuna ve onlara dayanan tarih ve biyografi kitaplarına göre soyu 7. kuşakta 12. İmam Muhammed el-Mehdi el-Muntazar'a ulaşır. Emir Sultan, Türk İslam dünyasının başlangıçta ilim menbaı olan Buhara'da yetişmiştir. Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere'de de ayrıca ilim tahsil etmiştir. Hac farizasını ifayı müteakip Medine'de de bir müddet kaldıktan sonra bir gece rüyasında Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali'nin kendisine Rum'a gitmesi, mezarının da orada olacağını söylemeleri üzerine önce Irak üzerinden Anadolu'ya geçmiş, Karaman, Isparta, Kütahya ve İnegöl üstünden Bursa'ya gelerek Gökdere civarında bir mağara veya sağmaya yerleşmiştir. Orada bir süre ibadet, zühd ve takva içinde yaşamıştır. Emir Sultan'ın Yıldırım Bayezid'in kızı Hundi Hatun ile evlenmesi kaynaklarda farklı şekillerde anlatılmaktadır. Menakıb kitaplarına göre Hundi Hatun rüyasında gördüğü manevi işaretler üzerine, Rumeli taraflarında seferde bulunan babasının rızasını almadan Emir Sultan ile evlenmiş. Dönüşte durumu öğrenen padişah gazaba gelerek kızıyla damadını öldürmek üzere Süleyman Paşa mahiyetinde 40 kişilik bir kuvvet göndermiş, ancak Emir Sultan'ın kerametiyle bunlar birer kadid kesilmiştir. Öte yandan Mecdi ve Beli, padişahın çok sevip saydığı Emir Sultan'la kızını kendi rızasıyla evlendirdiğini söylerler ki doğrusu da bu olmalıdır. Bu evlilikten iki kızı ve daha sonra kendi emriyle öldürteceği Emir Ali Çelebi adında bir oğlu olmuştur. Çocukları hep kendisinden önce olmuştur. Emir Sultan, Kerametler Sultanı diye de anılmıştır. Zamanında Osmanlı sultanları kendisine hürmet eder, sefere çıkacaklarında huzura gelip, mübarek duasını alırlardı. Emir Sultan, aynı zamanda 1. Bayezid'in bilim danışmanıydı. Ordu onun eliyle kılıç kuşanırlardı. Emir Sultan, 63 yaşında vefat ettikten sonra, kendisinden başka eşinin ve çocuklarının da bulunduğu türbesi şu anda Bursa'da bulunmaktadır. Türbenin, müritleri tarafından kalabalık bir kafile tarafından ziyaret edilmesi geleneği bundan 50 yıl öncesine kadar devam etmekteydi. Osmanlı Devleti'nin genişleyip büyümesinde maddi ve manevi yardımları olan Emir Sultan, asıl kurduğu tarikat ve yetiştirdiği müritleri vasıtasıyla hizmet etmiştir. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması sürecinde onun da büyük rolü olmuştur.
Emir Sultan'ın edebi kişiliği ve eserleri. Kendisi, daha çok, toplumun hocası olarak görev yapmış, öğrenci yetiştirmiş, şairlik yönü itibariyle de birkaç şiir yazmış ve söylemiş. Fakat bunun dışında da herhangi bir eseri bulunmamakta, ama ona ait bir menakıbname ölümünden bir müddet sonra müritleri tarafından kaleme alınarak birkaç nüsha halinde yazılmıştır. Kendisinden sonra dergahına şeyh olan Hasan Efendi'nin Müzilüş Sukuku ile 3. Şeyh Lütfullah Efendi'nin Cenahus Salikin adlı eserleridir. Emir Sultan'ın bir şiiri. Akar gözlerimden yaş yerine kan, zerrece görünmez gözüme cihan, deryalar nusidüb kanmaz iken can, aşıklar kandıran ummanı buldum. Emir Sultan dir ne hoş bazar imiş, aşıklar seyir idüb gezerler imiş, cümlenin maksudu ol didar imiş, Hakka karşı duran divanı buldum. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.